Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün pazartesi ve pazartesinin falını bakacağım sizlere. Genel bir bakım yapacağım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram'dan bireysel açılım yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümüne tıklayarak e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, dileklerinizi tutun lütfen. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir ve beğen butonuna basmanız da yeterlidir. E, çok güzel destek ve yorumlarda bulunuyorsunuz. Çok çok teşekkür etmekteyim sizlere. E, ben de sizlerin bu yorum ve e, desteklerinizden dolayı e, iyicene böyle pozitif olarak karşınıza geçiyorum. Gördüğünüz gibi defne yaprağı koydum arkadaşlar ve defne yaprağını biraz yakacağım ve tütsüleyeceğim sizleri. Şifalandırmak maksadıyla alın ve kabul edin lütfen. Evet, beni kim dinliyorsa, kim e, sıkıntıları varsa, kimin sıkıntıları varsa, e, nasıl bir istekte bulunuyorsanız hacet ve istekleriniz için bir şifalandırma yapıyorum. E, hasta olan arkadaşlarımıza da Şafi adıyla şifalar diliyorum. Umarım tüm dilekleriniz ve istekleriniz kabul olur. Evet, dilekler tutulsun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Güzel bir açılım olsun. Tümünüzün ve bütününüzün de niyetine diyorum. Şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız öncelikle sıkıntısız güzel bir fincan. Ama e, biraz böyle kafalar karışmış açıkçası. Güzel bir şekilde detaylandırarak bütün açılımınızı yapacağım. Evet, öncelikle enerjilerinizi baz alıyorum. Beni dinleyen arkadaşlarım, sizlerin enerjileriyle yola çıkmaktayım şu anda. Sevgili arkadaşım, burada gördüğün gibi ikiniz karşılıklı gelmişsiniz. Yani eşin ve sen karşılıklı gelmişsiniz ve bir konuşma yapacaksınız. Üçüncü kişiler tarafından rahatsız edildiğinizi ya da üçüncü kişiler tarafından huzurunuzun bozulduğuna dair bir konuşma ve bir görüşme net bir şekilde görünüyor burada. Ee, çözüme kavuşturabilecek miyiz?
Kocaman bir soru işareti. beş gün içerisinde bu konuşmanız gerçekleşecek ve bu beş gün içerisindeki konuşma biraz böyle eşin tarafından sıkıntı yaşayabilirsin, e, yanlış anlaşılmalar olabilir. Evet, küslük olmayacak ama e, biraz böyle kırılmalar olacak. Tabii ki de onu toparlayacaksınız eşiniz, eşinle birlikte. Ve şuraya baktığımda ise üçüncü kişi şurada görünüyor. Üçüncü kişi e, gerçekten huzur bozmak için ya da e, eşinle senin aranı açabilmek için elinden geleni yapan bir kişi şurada net görünüyor ve hanenin içerisinde de gözü değiren bir insan. E, zayıf, uzun boylu olduğunu görebildim. Çok uzun boylu değil tabii ki. E, zayıf bir insan. Çok hafif e, omuzları geniş olan bir kişi. Eril ya da dişil bilmiyorum. E, sizler nasıl uyarlarsanız kendinize o şekilde alın sevgili dostlarım. Hepiniz için söylüyorum. Ve gerçekten e, yakın bir süre içerisinde bu konuşman işe yarayacak ve eşin tarafından bu kişi e, hani böyle bıçak keser gibi bir kelimesiyle kestirip atacak. Hanenin sırf e, mutluluğu ve huzuru bozulmasın diye. Bebek bekleyen bir arkadaşım. E, temiz bir şekilde erkek bebek görünüyor. Yakın bir süre içerisinde kucağına alacaksın. E, eğer bir hamilelik gerçekleşmiyor ise bir hamilelik haberi alacaksın tertemiz bir şekilde. Bu sen de olabilirsin, çok istediğin bir kişi de olabilir. E, temiz, sağlıklı, sıhhatli bir erkek çocuğu. Ben şimdi bir isim vereceğim burada ee, ve bu ismi açıklamasını da yapacağım tabii ki. Tuğçe isminde bir insan var burada. T harfi, U harfi, G harfi, yumuşak G harfi çıkmış bakın, E harfi. İki vade içerisinde bu insandan bir haberin var. Ve bu haber e, tüm soru işaretlerini yanıtlayacak olan bir haber ve gelmesini düşünmediğin bir haber. Yani e, gelmesi imkansız olarak düşünüyorsun bu haberi. Ama ansızın haneye düşecek olan bir haber ve gece vakti alacaksın. Bu haberi gece vakti alacaksın. Net bir şekilde zaten isim çıkmış burada. Ee, gelen habere de çok sevinç yapacaksın. Sanki böyle e, bir deniz çıkmış ve bu denizin etrafında çok güzel balıklar var. Yani bolluk ve bereket artık e, kapıya dayanmış bir şekilde. Sıkıntılar bir kenarıya atılmış, e, sevinçler, bereket, kısmet artık e, hayatınızın önünde olarak görmekteyim. Şimdi baktığımda bir büyük balık var burada.
Ve alt kısmında ise e, mal varlığıyla alakalı ailenin ve senin yapmak istediğin bazı e, plan projeler görünüyor. Hane ile birlikte. Evet, toplu emanet elinize geçecek ve bu toplu emanet e, ailen ve senin eline geçtikten sonra çok güzel ferahlamalar, bolluk, bereket ve şükür. Şükür net bir şekilde görünüyor zaten. Cadı gibi olan bir insan şurada. Şöyle göstereyim. Hani böyle cadı şapkası olur ya, çizgi filmlerde olur bu genelde. Burada da aynısı çıkmış. Ee, zaten anlamamız için böyle bir figür olması gerekiyordu. Şimdi hanenin içerisinde ne yazık ki yapılan bir şeyler var. Ee, bu hanenin içerisinde yapılanlar bir ayrılık oluşması için ve net bir şekilde söyleyeceğim, e, ima etmeyeceğim bunda. Eşin ya da sevdiğin kişinin ailesi tarafından yapılmış bir şey bu. Çünkü burada e, bir nikah, yani bir devlet dairesi, bir nikah, nikahının altında olan bir insan, e, nikah bağın olan bir insan ve bu kişinin ismin içerisinde koskocaman E harfi çıkmış. Bu kişiye dikkat, lütfen dikkat. E, orta yaşlı bir insan, kısa boylu bir insan ve biraz tombul bir insan olduğunu görebilmekteyim. E, ve bu kişi siz evlendiğinizden beri, eşinle evlendiğinizden beri e, hep bir sıkıntı çıkartmış, hep bir sorun çıkartmış. Artık e, başka şeylere doğru yönelmiş. Yani kötü enerjilere, kötü blokajlara doğru yönelmiş ama yıldızın yüksek olduğu için e, biraz böyle seni etkilemiş ama e, çoğunluk etkilememiş açıkçası. Ama bunu e, bir bilene danış derim. Böyle ilim irfan sahibi olan bir insan, böyle e, ağzı okumaklı olan bir kişi mutlaka danış. İş konusu biraz sıkıntılı. İş konusunda e, iş başvuruların var. Bir türlü cevap gelememiş. E, bir yükselme istiyorsun ama e, bu iş yerinden çok istediğin bir iş yeri var burada. E, istediğin bir iş yerine geri dönme olabilir. Eski iş yerine geri dönme olabilir. E, yok o değil dersen de yeni bir iş yeri net bir şekilde görünüyor zaten burada. İş kapısı sonuna kadar açılmış ve o kadar güzel bir haber geliyor ki artık e, finansal durumlarını tamamıyla düzeltmek adına. Yani e, maddi konular artık ayak altına alınıyor ve çok güzel bereket, ferah, net bir şekilde görünüyor burada.
Ve bir insanla sarmaş dolaş olacaksın. E, neredeyse boyunuz aynı. İkinizin boyu aynı olarak görünüyor. Ve e, ikinizin cilt rengi de aynı. Beyefendinin de hanımefendinin de e, cilt rengi aynı. Ve sarmaş dolaş olacaksınız. Sıkıntılar bitmiş, e, üzüntüler bitmiş artık. Birli vadeler arasında yüz yüze geleceksin ve gerçekten sarmaş dolaş olacaksın. Sevdiğin, beklediğin ve aklındaki kişiyle birlikte. Evet, dilek tutulsun. Umarım bütün dileklerin teker teker gerçekleşir. Hiçbir zaman e, bu dilek konusunda sıkıntıya düşmezsin. Zaten kalbinin temiz olduğu net bir şekilde fincanın içerisine de yansımış olarak görünüyor. İki tane dilek var ve iki dilek de e, temiz bir şekilde olacak. Allah izin verirse biraz gözyaşıyla birlikte ama olacak. Bir adak görebilmekteyim. Bir kişi niyetini ya da bir mal varlığı niyetine tutulmuş olan bir adak var burada. Ve bu adak öyle güzel gelecek ki hem şansını, uğrunu e, tamamıyla açacak hem de e, hayırlara vesile olacak. Tertemiz, e, üstünde de şöyle göstereyim. Üstünde de zaten ellerini açmışsın ve şükür edeceksin. N harfi net bir şekilde görünüyor burada. Okuyan arkadaşım, şurada görebilmekteyim. Ee, okulunla alakalı olarak bir gel git net bir şekilde görünüyor. Ee, bıraksam mı, bir işe mi başlasam ya da ben buradan mezun olunca kendi işimi yapabilecek miyim acaba gibi bir sürü soru işaretin çıkmış. E, mezun ol bence, çünkü burada kendi işini yaptığın ve yükseldiğin, yüksek kademelere geçtiğin net bir şekilde görünüyor. Çok düşmanlar çıkmış, ardı arkasını kesilmeyen düşmanlar, en yakınların ve senin en fazla değer verdiğin kişiler, canım dediğin kişiler ne yazık ki canın çıksın demiş gibi görünüyor. Ne diyelim? Bir şey diyemiyorum bu konuyla alakalı. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Dinleyenlerin niyetine güzel bir açılım yaptım. Ee, bireysel olarak bakım isterseniz de e, videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında bir link bıraktım. Hem WhatsApp hem de Instagram linkimdir. Tıklarsanız hemen iletişim kurabiliriz. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlarım.